Bugün matematik dersinde paralarımız ile ilgili problemler çözeceğiz çocuklar. Problem çözerken ortak kuralımız neydi? Soruyu doğru anlamak ve doğru bilgileri kullanmak önemliydi. Ee, toplama mı yapacağız, çıkarma mı yapacağız? Hangi verilere ihtiyacımız var? Bunları iyi analiz ederek soruyu çözerseniz yapamayacağınız soru yok. dört tane on lira ile iki tane yirmi liranın toplamı kaç T L'dir diyor. Yine burada önce on liraların ne kadar yaptığını, sonra yirmi liraların ne kadar yaptığını bulacaksınız ve toplayacaksınız sonra. Bakın sırayla soruyu çözüyorum. dört tane on lira kırk lira yapar. iki tane yirmi lira diyor. Hemen onu da yapıyorum. kırk lira yapar. kırk ile kırkı toplarsam toplamına ulaşacağım için seksen lira benim paramdır. İkinci soruda Nüket tanesi üç lira olan kalemlerden iki tane alıp satıcıya on T L veriyor. Nüket kaç T L para üstü alır diyor. Burada ne yapacağız yine? Nüket'in ödemesi gereken parayı bulacağız ve ödediği paradan çıkartacağız. üç kere iki altı lira ödemesi gereken para Nüket'in. on lira verdi. altı lira ondan küçük olduğu için çıkarma yapıyorum. ondan altıyı çıkarttım. dört T L para üstü alır Nüket. Nilsu kırtasiyeden yedi T L'ye bir cetvel, üç T L'ye bir kitap alıyor. Nilsu satıcıya kaç T L ödemelidir? Burada yine çok basit iki tane şey almış. Bunların parasını toplayacağız. yedi ile üçü toplarsak ne olacak? on lira para ödemesi gerekir Nilsu'nun. Marketten yetmiş sekiz T L'lik alışveriş yapan bir kişi kasiyere iki tane on T L ile üç tane yirmi T L veriyor. Kaç T L para üstü alır? Ben burada ne kadar ödediğim para verdiğimi, sonra da ne kadar para üstü almam gerektiğini bulacağım. on ile ikiyi çarpıyorum yirmi lira. yirmi ile üçü çarpıyorum çünkü üç tane yirmi vardı, altmış lira. altmış yirmi daha seksen lira. seksenden yetmiş sekizi çıkartırsam iki lira para üstü alır. Nihat'ın dört tane elli kuruşu ile üç tane beş T L'si vardır. Nihat'ın parası elli T L'den kaç T L azdır diyor. Ne yapacağım? Burada bilmem gereken yüz kuruşun bir T L yapıyor olması ve diğerlerini de yine normal problem çözer gibi sırasıyla bulacağız. Ee, önce elli ile dördü çarpacağım, iki yüz kuruş. iki yüz kuruş iki T L eşit. Bu kenarda duracak. üç kere beş on beş lira yapacak beş liralar. on beşe iki eklersem az önce bulduğum ikiyi on yedi lira. elliden de on yediyi çıkartırsam otuz üç lira az olduğunu göreceğim. Seher'e bayramda dayısı otuz beş lira, amcası yirmi beş lira ve teyzesi de yirmi T L verdi. Seher'in toplam kaç T L'si oldu? Gayet basit bir soru. Yine bunların üçünü birlikte toplayacağız çocuklar. otuz beş lira ile yirmi beşi toplarsam altmış lira olur. altmışa da yirmiyi eklersem teyzesinin verdiği parayı toplam seksen T L parası olur Seher'in.
Müge manavdan kilogramı üç lira olan elmadan üç kilogram ve kilogram yirmi yedi T L olan muzdan bir kilogram alıyor. Satıcıya elli lira veren Müge kaç T L para üstü alır? Önce aldıklarının fiyatını bulup çıkarma yapacağız. üç kere üç dokuz lira elmaya verdiği para. yedi çarpı bir yedi lira muza verdiği para. dokuz ile yediyi toplarsam on altı lira ödemesi gereken ama elli lira verdiği için para üstü alacak. elliden on altıyı çıkartırsak otuz dört T L para üstü alır. Haftalık harçlığı yirmi beş lira olan Yusuf <clears throat> her hafta on beş T L'sini harcayıp kalanını biriktiriyor. Buna göre dört hafta sonunda Yaren kaç lira para biriktirmiş olur diyor. yirmi beşten on altıyı çıkartıyorum. dokuz lira para biriktiriyor. Bir haftada dokuz kere dört otuz altı lira biriktirir. Bir kitaptan üç lira kar eden bir satıcı otuz T L kar edebilmesi için kaç kitap satması gerekir diyor. Bakın bu sefer bana kitabın bir tanesinin parası verilmiş. Sonra tamamı verilmiş. Kaç kitap olduğu sorulduğuna göre otuzu üçe bölerek bulacağım bu soruyu. otuzu üçe böldüğümde üçer üçer otuza kadar saydığımda on kitap bulurum cevabı. Ayhan'ın üç T L parası vardır. Ayhan tanesi elli kuruş e, kuruşa iki sakız alırsa ne kadar parası kalır diyor. E, iki tane sakız aldığı için ne yapacağız? Önce iki sakızın parasını bulacağız. iki tane elli kuruş bir liraya eşittir. E, iki sakız bir liradır yani. üç tane biri çıkartırsam Ayhan'ın iki T L'si kalır çocuklar.